Bir çıraktım işte. Zamansız yolculuklara kederli yalnızlığımı da alıp çıkan. Sen değil miydin o soluklandığım çiğ düşmüş sabahlarda kırılan duygularımı usta ellerinle onaran? Bir çıraktım işte. Bardağımdaki çay soğumamış, kötü insanların elleriyle daha kirlenmemişti kentler. Kıyısında şahlanırdı sabırlı dalgalar, Temmuz'da yıkanmış sımsıcak umutlar. Bir çıraktım işte. Günler birbirine çarptıkça yoruldu duvardaki takvimler. Dağ suları kadar serin ve mahzun, hırçın bir nehir gibi aktım zamanın içinden. Bir sana ulaşınca duruldum, bir sana ulaşınca duruldum. Bir meleği tercüme edemeyecek kadar çıraktım işte. İçimin ince sızısı ömrümü kanatırken gazel gazel dökülüp savruldum. Yarım kaldı sarı düşler, yarım kaldı yarınlara direnen gülüşler. Sana ihtiyacım var sevgili. Geceyi emanet et yıldızlara ve aya. Bütün sabahları kuşan da gel. Yanan ormanlarımın üzerinde gezdir ellerini. İyileştir beni, iyileştir beni.